Hicret ve Aksaray mahallelerinin yol güzergahında bulunan tren yolu alt geçidi projesi tamamlandı. Uzun süredir ulaşım sorunu çeken vatandaşlar yeni projeyle rahat bir ulaşıma kavuştu.
Öbür yoluyla ilgili bir karar verelim.
Eyvallah.
Kusura bakmayasın abi.
Hicret ve Aksaray mahallelerinde bin dokuz yüz otuz dört yılında o günün ihtiyaçlarına göre gidiş geliş tek şerit olarak inşa edilen ve açılışından yetmiş yedi yıl sonra tehlike arz ettiği gerekçesiyle kapatılan tren garı geçidi aylarca kapalı kalmıştı. Uzun bir süre vatandaşlar şehir merkeziyle ulaşımını belirli noktalardan gerçekleştirirken bu durum tepkiye neden olmuş ve yeni bir köprünün yapılması kararlaştırılmıştı. Devlet Demiryolları tarafından yapımına Ağustos ayında başlanılan tren geçidi aylar sonra tamamlandı.
Şu an trafikten rahat ettik. Gerçekten insanlarımız çok mağdur olmuştu. Yani ta Aksaray'ın diğer köprüsünden gidiyorlardı. O köprü de küçüktü. Oradan da geçiş olmuyordu. Yani şu an memnunuz. Biraz alçak olmuş galiba, öyle görünüyor. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Kazalara, tartışmalara ve birçok olaya sahne olan Hicret ve Aksaray mahallelerini çarşı ile birleştiren Tren Garı Alt Geçidi projesi tamamlanarak hizmete girdi. Görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar rahat bir şekilde ulaşımlarını sağlayabiliyor.
Yapılırken vatandaşlarımız sıkıntı yaşadı ulaşımda, çünkü biliyorsunuz demiryolunun e, alt tarafında bu köprü, vatandaşlarımız demiryolunun üzerinden gidemediği için e, yaya olarak ve araç yolu olarak e, bayağı mesafeleri uzamıştı. Ama biz bittiğinde hepimizin tamamen rahat edeceğini kendilerine ilettik. Sağ olsunlar, kendileri de çok ciddi sorunlar yaşatmadan bitmesini beklediler. Bugün geldiğimiz noktada köprümüz bitti, vatandaşlarımız da rahat etti. Bununla beraber mevcutta Aksaray mahallemiz içerisinde Mustafa İspir Caddesi üzerinde bir köprümüz daha var. Biz bunun sözünü alırken zaten onun da sözünü almıştık. Bugün bu köprü bitti. İnşallah yakın zamanda diğerinde ihalesi yapılacak.
Rahat bir ulaşıma kavuştuklarını ifade eden vatandaşlar emeği geçen herkese teşekkür etti.
Güzel oldu da bayağı bir sıkıntı yaşadık. Buradan girip geldik, bayağı bir zorluk yaşadık bu Aksaray tarafından. Ulaşımımız kolay oldu yani. Bu aşamada kolay oldu da asfaltı da yapılırsa daha güzel olur.
Üç ay köprümüz biraz sıkıntı oldu. Yolumuz biraz sıkıntı yarattı. Şimdi şu anda çok Allah'a çok şükür yolumuz açıldı. Çok memnun kaldık.